Türkiye çok büyük tepki gösteriyordu ve İran o kararından vazgeçme kararı aldı. İran Cumhurbaşkanı Mesud pezeşkian, Türk dünyasını ilgilendiren kritik bir yasağın kaldırılması yönünde emir verdi. Türkiye gazetesinde yer alan habere göre, İran Cumhurbaşkanı Mesud pezeşkian, çocuklara Türk isimlerinin verilmesine yönelik uygulanan yasakların kaldırılması için talimat verdi. İran medyasının aktardığına göre, pezeşkian, vatandaşların imzaladığı ve Türk isimlerine getirilen yasakların kaldırılmasını talep eden dilekçeyi dikkate alarak, İran Nüfus ve Vatandaşlık İşleri İdaresi'ne konunun incelenmesi ve kısıtlamaların kaldırılması yönünde talimat gönderdi. Karar, on beş bin yedi yüz altmış bir kişinin imzaladığı Balamın Adı kampanyası kapsamında sunulan dilekçenin ardından alındı. Daha önce, İran'daki Azerbaycan Türkleri arasında yeni doğan çocuklara Türk isimleri verilmesinin resmi olarak onaylanmaması nedeniyle sorun yaşanmıştı. İran'daki Türkler Cumhurbaşkanı pezeşkian, İçişleri Bakanı ve Meclis Başkanı'na açık mektup göndererek Balamın Adı kampanyasını başlatmıştı. Kampanya organizatörleri, amaçlarının İran yasalarında yer alan Medeni Hal Kayıtları Kanunu'nun yirminci maddesinin değiştirilmesi olduğunu belirtildi.